Kağıt kalem ellerinde. Bir gün yaşlı bir hacı teyze dedi ki, hocam kalem kağıt verir misin bana? Hayırdır senin kalemle kağıtla ne işin olacak? Dedi hocam memleketten dua isteyen insanlar var, onlara dua edeceğim. Bunun için kalem kağıda gerek yok. Beytullah'ın yanına vardığında Cenab-ı Hak sana hatırlatır zaten kimlere dua etmen gerekiyorsa. Duaya layıksa o kişi, o Beytullah'ın etrafında sen o kişileri hatırlarsın. Ve Cenab-ı Hakk'a yalvarırsın. Yok dedi, öyle değil hocam, ne yapacağım? Yazacağım, fotoğrafını çekeceğim, onlara göndereceğim. Allahu Ekber. Görüyorsunuz değil mi? Falanca kişiye, ailesine Kabe-i Muazzama'dan selam olsun. Çek bir selfie gönder. Gönderdiğin adam ne yapıyor? O da internetlerde, sosyal medyalarda paylaşıyor. Kabe'den bana selam geldi. Ne yapayım ben sana selam geldiyse? Ben ne yapayım abi, ben ne yapayım? Bana ne sana gelen selamdan? Bunun bir gururu olur mu ya? Hatırlandım elhamdülillah. Bunu gizle kardeşim. Oradaki insanlara dua etmeyin, dua göndermeyin demiyorum. Karşıdaki kişiyi mutlu da etmek istersiniz, memnun da etmek istersiniz. Aç telefonunu, bir video gönder, ses kaydı gönder, özelden at, bunu kimse bilmesin ya. Adam desin ki elhamdülillah o Beytullah'ın etrafında ismim zikredildi, ben de anıldım. Ama bu özelinde kalsın, bunu başkaları niye biliyor? İş tamamen gösterişe döndü. Çekiyor fotoğrafını, on beşinci umresiymiş, sosyal medyada hava atıyor. Keşke hiç gitmeseydin. Öncekilerde belki ihlaslıydın, samimiydin ama onu söylediğin anda bitti abi hepsi. Öyle Müslümanlar vardır ki yaptıkları umrelerin sayısını kimseyle paylaşmazlar. Yani hacca umreye gidenler hemen birbirlerine sorarlar böyle, hacılık çıktı mı, tanışma esnasında kaç defa umre yaptın? İlk soru bu, hacı tanışıyor ya. Kaç defa umre yaptın? On defa umre yaptım. Oo iyiymiş. Sen? Bana nasip olmadı hiç gitmek. Vay nasipsiz. Nasipsiz sensin, o değil. Hiç gitmeyen değil, gittiği halde bunun havasını atmaya çalışan insandır nasipsiz olan. Rabbim şuur nasip, şuur nasip eylesin. Şuur nasip eylerse zaten bu tür ibadetler gizli olur. Nafile ibadet gizli kalacak kardeşim. Benim sevap depom yok, sevap hazinem yok ya da çok zengin değilim. Umreye gidenlere, hacca gidenlere, nafile namaz kılanlara böyle cennet